Merhaba arkadaşlar, İki Beyefendi kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugün sizlerle kolay sihirbazlık gösterilerinin altıncısını çekeceğiz arkadaşlar. İki elimle gösteriyorum ya. Hani beş olsa böyle gösterirdim, tek elimle gösterirdim. Ama sizin isteklerinizle altıya kadar geldik sihirbazlıklarda. Ee, bugün sizlerle şu görmüş olduğunuz şu parayı kaybedeceğim ve bunun altından çıkaracağım. Hiçbir şey olmadığını gösteriyorum farenin altında. Ee, şimdi ben hemen bir konuya gireyim. Ee, ben sihirbazlık kötü yapıyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden özür diliyorum. Ee, ama eşe dosta akrabaya yapabileceğiniz ufak şeyler bunlar. Kolay sihirbazlık gösterileri. Hatta bir kanalınız varsa e, bunu çekip de yayınlayabilirsiniz. Ee, yani ben kötü yapıyorum. Sizin öğrenmeniz için yapıyorum. Size de inşallah öğretebiliyorumdur arkadaşlar. Ee, ben hemen bunu alıyorum. Ve kaybediyorum arkadaşlar. Ee, burada İlk ellerimi de göstereyim. Burada bir tane vardı değil mi? Şimdi ben bunu şöyle altından çıkaracağım arkadaşlar. Ve ellerimi gösteriyorum. Buraya gelmiş oluyor arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapıyorum? Ben sizin göremeyeceğiniz açıdan şöyle alıyormuş gibi yapıyorum. Elime bırakıyorum ve almış gibi yapıyorum. Sonra o ara ben koltuğa koydum yavaş bir şekilde, ses çıkmayacak bir şekilde. Ee, sonra ellerime gösteriyorum sizlere. Sonra böyle yaparken de o parayı tekrardan alıyorum. Ve elimdeydi zaten hep. Şu şekilde vuruyorum ve sanki paranın, doğrusu farenin altından para geçmiş gibi oluyor arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.